Merhaba arkadaşlar, Shadow NatsuR Yu-Gi-Oh'tasınız. Bugün sizlere Yang Zing Deste profilimi tanıtacağım. Geçen sene Yang Zing'le üçüncülük yapmıştım Regionals'ta 20 kişi arasında. Ama bu onun fixlenmiş hali biraz. Şimdiden deste profiline geçelim. 3 Jaito. Destemizin main tuner'ı. İki tane Yang Zing kartı discardlıyorsunuz. Dikkat edin. Kart diyorum. Monster olmaması burada biraz iyi bir şey. Ama kötü tarafı da cost olması ve böylece bir tane sıfır defanslı, bir tane sıfır ataklı bir Yang Zing canavarı çağırıyorsunuz destenizden. Tur sonu senkro yapmaya gayret edin, yoksa banishleniyor bunlar. O yüzden önemli. 2 Zefraniu. Bunlar da yok olunca Spell Trap search'lüyorsunuz. Onun dışında level 6 olduğu için 2 oynuyorum. Bazıları 1 giriyor. Daha hızlı senkro çekebilmek için daha yüksek level'lara. 2 Zefraxi. Bazen Pendulum çağrıya gittiğim için bunu da 2 giriyorum. Ve evet, gene desteden ya da Pendulum çağrı yapıldığında bir Yang Zing canavarımı, bu kendisi hariç, onu tuner yaparak Synchro'ya gidiyorum. Çok kötü bir kart olduğunu düşünmüyorum. 3 denedim açıkçası. 3 kesinlikle çok deep draw oluyor. 3 Suanni olması gerekiyor. Görüş açımı büyüteyim. 2 Bayın. Ha, özelliğinden bahsedeyim. Tuner olmayan Yang Zing'ler rakibin turunda senkro basabiliyor. Belki de Yang Zing'i bir o kadar tercih edilebilen yapmasının sebebi bu yani. Rakibin turunda senkro yapabilmek. Formula senkron özelliği vermişler. Çok kötü değil. Bu çağrıldığı senkroya 500 atak veriyor. Bu da savaşta yok olmama özelliği veriyor. 3 Big C Water of Yang Zing. Bu da senkromuza Unaffected Traps özelliği kazandırıyor. Başka bir turnuva geçiyorum. Bir, iki Chiwen. Bu arada attribute'ları önemli burada biraz. Kullanılan destelere göre. Mesela şu Water, şu Chiwen, Earth, Fire, Dark'lar da var işte, göstereceğim. Şu Dark mesela. Dikkat etmişsinizdir. Kısa keseceğim. Destemizin tek light tuner'ı Chiwen ve sağdan bir Yang Zing'imiz yok olursa mezarlıktan özel olarak çağırıyoruz. Ekstra sağda tuner'ımız oluyor. Senkro çağrıya gideriz yani.
Ve hani bu hani ölünce de banish'leniyor yani bu onun efektiyle çağrıldıysa. Yanlış anlamayın şey. Mezarlıktan o kendi efektiyle kendisini çağırdıysa. Şey, bu arada bir kısa bir şey geçeyim. Bu sıfır defansı olanlar sıfır defansta çağırıyor Yang Zing'i. Sıfır defansta nereden çıktı ya? Defans modunda çağırıyor. Bu sıfır ataklarda atak modunda çağırıyor. Çağıracağınız canavarı onu geri ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Bir Pila Unaffected Spells yeteneği veriyor. Raigek'i'den korur yani kendinizi. Bu Taito rakibin kontrol etmesini engelliyor. Günümüzde Gradel'lara karşı önemli olacağını düşünüyorum. İki olabilir mi? Aslında çok tavsiye etmiyorum çünkü ele gelince çok elinizde patlıyor. Gelelim büyülere. 3 Supply Squad oynuyorum. Shaddoll zamanında Pot of Duality oynuyorlardı ama Supply Squad oynuyordum sonuna kadar. Çünkü Shaddoll Dragon açacak eninde sonunda sahamı bir türlü boşaltır. Yang Zing Creation'larımı korumayı tercih ederdim. O yüzden de Pot of Duality oynayanlara bazen sinir olmuyor değildim. Hani Shaddoll banlandıktan sonra işe yarayacağını düşünüyorum Supply Squad'ların. 2 Yang Zing Pet, bazıları 3 oynuyor ama şu kartta searchleyebildiğimiz için 2 Zefraniu. O yüzden 2. 2 Dark Hole. Main kombolarımızı yapabilmemizin ana sebeplerinden biri. Supply Squad'la falan bir Yang Zing'i denk getirdiğinizi düşünün. O. Free kart çekiyorsunuz. Adam savaşta da size daldığında gene kart çekiyorsunuz. Sadece o Dice Meteor Burst sizde sorun olacağını düşünüyorum. Rakibin canavar efekti basmasını engelliyor. 2 MST. 3. side'da durması iyi olacağını düşünüyorum. Destede yer yok çünkü bir kadar. Soul Charge. Bu kart bazen sizi win'e götürüyor. Hatta çoğu zaman win'e götürüyor. O yüzden bunu kullanmanız gerekiyor kesinlikle. 3 Yang Zing Creation. Rakibiniz Banishing Masked Hero Dark Love falan oynuyorsa bundan çok fena dayanıyorsunuz. Bunu söylemem lazım.
Burada sadece Yang Zing'in yok olması gerekiyor. Yani mezara gitmesi önemli değil. Ondan sonra destenizden demişim. Doğru ya. Destenizden Yang Zing çağırabiliyorsunuz ama ekstra destenizden şey çağıramıyorsunuz. Pendulum çağrıya gidemiyorsunuz. Öyle bir şey var. Öyle olmasa hani Zefra, Yang Zing'le falan feci şeyler çıkabilirdi. Şimdi Staple'lara geçiyorum. Skill Drain. Staple derken hani Skill Drain, Staple değil gerçi, ondan sonra geçeceğim. Skill Drain vurulmasına o günler üzüldüğüm tek kartlardan biri. Feci kombolara gidebilirdim. 2 olduğu an. İtlenmesine biraz üzüldüm açıkçası. 2 Fiendish'in iyi koruduğunu düşünüyorum. Vanity. Aa, bu arada 2 Oasis oynuyorum. Çünkü rakibiniz Volcanic oynuyorsa adam Yang Zing'lerin efektleri maalesef Volcanic'le Wisdom oluyor vermediği için. Sağınız açıkta kaldığı zaman bunu açıyorum. En azından bir savunmam oluyor. Torrential ve Warning. Torrential'da Torrential yani Yang Zing'in main kombolarını yapmasında Torrential Tribute gerekiyor. Şimdi senkrolarıma geçiyorum. Herald of Arclight. Bu kart rakibin millerini banishliyor. Elinden ya da mezara gitmesi yerine banishliyor. Onun dışında bunun kendisini tribute'layıp şeye gidiyorsunuz. Rakibin bir kart efektini engelliyorsunuz. Bunu daha çok şeyle yapmanızı tavsiye ederim. Göstereyim. Bayern'la Çayvan'ına gidin, müthiş oluyor. Atakları düşük olduğundan direkt savaşta yok olmama özelliği verin. Oh mis yani. Rakip zorlansın bunu yok etmede. Old Entity Astor. Bu da Gradle özelliği falan veriyordu. Yok olunca işte efektini negate. Bunu Spell Trap Zone'da yok olursa o canavarı kontrol edebiliyorsunuz. Level 5'te devam ediyorum. Bir Armades. Katastrof oynayabilirim ama şu an Armades'i oynuyorum. Level 6'lar. Vulcan'la Goyo. Armades'in özelliğinden bahsetmeyi unuttum. Gerekirse de bu daldığında rakip hiçbir kart efekti basamıyor. Dalarken.
Vulkan'da işin esprisi Fiendish Chain'e zaten. Mesela bunu rakibin bir kartınızı açmışsınızdır. Bunu çağırın. Rakibin bir kartını eline gönderin. Bunu da ele gönderin. Tekrar negateleme yetkiniz oluyor zaten. Settingleri. Bu arada Fiendish Chain'im Fransızca. Diğeri İngilizce. O yazı ne diye sorarsanız. Level 6 da bu kadardı. İki Yazi ve de Black Rose. Black Rose da aslında mükemmel kart. Yazı da öyle. Yazı zaten targetlara karşı bir bağışıklığı var ve Scrap Dragon özelliği var içinde. Kendisi de yok olursa desteden bir tane Wyrm tip canavar çağırabiliyorsunuz. Yang Zing'ler zaten kendisi Wyrm'lı. Genellikle hani ana kombolarımız bunun üzerinde olduğu için bir hamle açıklayayım size de. Yine. Sağınıza Jaitu çağırdınız. Elinizde şöyle olsun. Atın bunları. Rakibin sahası da fena kartlar dolu diyelim. Yanına Taito, bir tane de sıfır ataklı bir şey çağırın. Ne olsun mesela? Bixi. Synchro'yla Black Rose'a gidin. Sahayı temizleyin. Sonra Chime'in efekti basabileceğiniz bu arada zaten. Basın Chime'ini. Bixi de yok olduğunu hatırlatayım. Yanına level 7 Zefranium'u çekersiniz. Goyo mu, Vulkan mı ya da Herald of Arclight mı? Size kalmış tamamen. O yüzden Black Rose'un da işlevi bir o kadar önemli burada. Geliyorum level 8'lere. Baxia, Stardust, Crimson ve Beelze. Şimdi bak, Baxia'nın efekti de müthiş bir şey. Çağırdığınız attribute miktarı kadar rakibin kartını destesine shuffle'lıyorsunuz ve sağınızdan bir kart seçiyorsunuz. Onu yok edip yerine level 4 ya da daha düşük bir canavar çağırıyorsunuz. Güzel aslında. Bayağı işlevi olan bir kart bu destede. Stardust Dragon'da biliyorsunuzdur ama genelde açıklayayım. Daha çok Volcani'ye karşı düşünmüştüm hani Jaitu, Zefraniu ile falan giderim. Rakibiniz bir kartınızı yok etmeye kalktığında tribute diyorsunuz. End phase'de bunu geri çağırabiliyorsunuz.
Crimson Blader'da bir canavarı yok ettiğinde level 5 ya da daha düşük, level 5 ya da daha yüksek seviyeli canavar rakip çağıramıyor. Biza'da savaşta ya da kart efektiyle yok olmuyor. Rakibin size hasar vermek istediği miktarı bu da kendine atak olarak alıyor. Hasarı alıyorsunuz gene maalesef. Ve gelelim Trishula. Adamın dibi Synchro. Bir de Chaofeng. Trishula bir tuner ve iki tane tuner olmayan canavarla çağrılıyor işte. Synchro çağrıldığında rakibin elinden, sahasından, mezardan birer kart banishleyebiliyorsunuz. Eline bakmadan elden bu arada. Chaofeng'de enteresan bir efekti var aslında. Bunu çağırdığınız attribute'lardan rakibiniz o attribute'lu canavarların efektini çalıştıramıyor. Enteresan bir kart. Ama bazen hani denk getirmek lazım. İşte adam Rank 2 falan basarsa bazen koyabiliyor, evet. Ya da Fiendish Chain falan açar. Dikkat edin. Onun dışında rakip bunu yok ettiğinde bir tane Yang Zing Tuner'ı search'lüyorsunuz. Pekala, benden bu kadar. Kapanışı yavaştan yazayım. Ben de kapanış için kartlar ararken bir iki lak lak yapalım. Geyik yani, lak lak nereden çıktı? Yang Zing hani Pepe metayken ne kadar iş yapabilir bilmiyorum. Odd-Eyes Meteor Burst sahaya gelirse işiniz çok zor. Ve Pepe biliyorsunuz durmadan artıya geçiyor. Durdurmak acayip zor günümüzde. Bundan sonraki videolarımda nasıl çekerim bilmiyorum. Deste profil mi çekerim? Yoksa bir opening mi çekerim? Hiçbir şey garanti veremiyorum şu an. Önümüzde gene turnuva olacak Regionals. Yang Zing mi gireceğim? Güçlü ama Yang Zing girmeyi düşünmüyorum açıkçası. DDD dizdim son günlerde. Onu oynamayı seviyorum açıkçası. Ve evet, şimdilik benden bu kadar. Yang Zing'i tavsiye eder miyim? Çok kötü bir deste değil ama daha ileri de var. Ve evet, Pepe tier 0, neredeyse tier 0 olacak kadar güçlü, o yüzden de Pepe deyip duruyorum, yanlış anlamayın. Onun dışında dizilebilir mi? Fiyatına göre bakmak lazım açıkçası. Neyse, fazla konuştum. Bu 5 senkroyla, müthiş güzel senkroyla kapanışı yapıyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.